Hayrabolu, Trakya'nın en eski yerleşimlerinden biridir. Türkler tarafından ilk olarak 1358 yılında fethedilmişse de kısa bir süre sonra Roma İmparatorluğu'nca geri alınmıştır. 1368 yılında Sultan I. Murad zamanında ikinci ve son olarak Roma İmparatorluğu'ndan geri alınmıştır. Eski adı Henripolis, Rüzgarlı Şehir. Bugünkü adı ise ikinci fetihten sonra Henripol, Hayrıbol olarak değiştirilmiştir ve günümüze Hayrabolu olarak gelmiştir. Tekirdağ il merkezine uzaklığı 52 kilometredir. Eski bir tarihe sahip olan Hayrabolu, bu zenginliğini günümüze kadar getirmeyi de başarmıştır. Özellikle Osmanlı döneminin etkili olduğu eserler ilçede ön plana çıkmaktadır. Paşa Camii, Hasan Bey Camii, Çarşı Camii, Sarbani Ahmet Dergahı, Hacılar Köprüsü günümüze kadar gelmiş olan önemli eserler arasında yer almaktadır.
Huzurlu kent Hayrabolu'muza hoş geldiniz. Hayrabolu'muz Tekirdağ'ımızın 11 ilçesinden biri. Eski Edirne tabiri de kullanılan kadim bir yerleşim yeri. Kökleri ta Romalılar dönemine kadar dayanan eski bir yerleşim alanı. Özellikle tarihi miras olarak Osmanlı döneminden kalma camilerimiz var. 4 adet camimiz var. 1500'lü yıllardan günümüze kadar gelen ve halen de faal olan camilerimizde halihazırda ibadetleri devam etmekte. Yine Hacılar Köprüsü olarak tarif edilen Osmanlı dönemine ait bir köprümüz var. Yine tasavvuf alimimiz Sarbani Ahmet'e ait bir türbegahımız da burada mevcut. Özet olarak kısaca tarihi değerlerimiz bunlar.
Son yıllarda ülkemizin gelişmesine paralel olarak Hayrabolu'da da büyük gelişimler kat edilmiştir. Özellikle altyapı ve üst yapı alanında yapılan çalışmalar Hayrabolu'nun çehresini değiştirmiştir.
Hayrabolu'muzda seçim dönemimizde tabii vatandaşlarımıza vaatlerimiz oldu. Bu vaatlerimizin hemen hemen hepsini Allah'a şükür yerine getirdik. Hayrabolu'muzun en büyük eksikliği yaşam standartlarındaki gerilikti. Yani güncel asgari yaşam standartlarını yakalamak en büyük amacımızdı. Bu birdi. İkincisi de tarım ve hayvancılığa dayalı bir ekonomimiz olduğundan dolayı onunla ilgili bir takım projelerimiz vardı. Örneğin hayvan pazarı vaadimiz vardı. Onu çok şükür yerine getirdik. Şimdiki fiyatlarıyla ortalama 5-6 milyon liralık bir değere sahip hayvan pazarımızı hizmete soktuk. Onun dışında ortalama her yıl 150-200 bin metrekare kilit taşla ilgili yollarımızda düzenlemelerimizi yaptık. Yine vaatlerimizin arasında olan Millet Bahçemizi TOKİ ile ve Çevre Şehircilik Bakanlığımızla beraber 36 dönümlük Millet Bahçemizi de hayata geçirmek üzereyiz. Yaklaşık birkaç ay içerisinde de hizmete girecek Allah nasip ederse. Yine doğalgaz getirmek en büyük hayalimizdi. İlçemizde şu anda ilçe merkezimizde %70 oranında doğalgaza kavuşumu, erişimi sağladık. Çok şükür. Ayrıca yine spor tesislerimizle ilgili eksikliklerimiz vardı. Bununla ilgili halı sahalarımızı, spor alanlarımızı geliştirdik. Yine Aydın Evler mahallemizde de büyük bir içinde halı sahamızın da olduğu bir sportif parkımızı da hizmete soktuk.
Hayrabolu'da kadınlar için de önemli projeler bir bir hayata geçirilmektedir. Özellikle belediye bünyesindeki Kültür Akademisi ile açılan pastacılık, el işi, yemek kurslarıyla bölgenin kadınlarının meslek edinmesinin yanı sıra ekonomilerine de önemli katkılar sağlanmaktadır.
Kadınlarımızla ilgili bizim kültür akademimiz var. Orada kurslar açtık. Pastacılık kursu, yemek kursu, el işi kursları, halk eğitim merkezimizle birlikte işbirliği yaparak onlara her türlü desteği vererek yine usta makinacılık kursları, bunları hayata geçirdik ve birçok ev hanımımızı iş yaşamına hazırlayarak meslek sahibi edindirdik.
Zengin bir mutfak kültürüne sahip olan Hayrabolu'da akla gelen en önemli lezzet coğrafi işareti de alınmış olan meşhur Hayrabolu tatlısıdır. Bu eşsiz lezzet, ana malzemesi irmik ve tuzsuz peynir olan şerbetli bir yöresel tatlıdır. Hayrabolu'nun bir diğer önemli lezzeti ise pabuç köftesidir. Hayrabolu'ya gelindiğinde mutlaka tatmanız gereken bu lezzetler göze olduğu kadar damağa da hitap etmektedir.
Hayrabolu'muzun en önemli ve en meşhuru biliyorsunuz Hayrabolu tatlımız. Özellikle taze peynirden yapılan ve tadı damakta kalan, unutulmayan bir lezzet Hayrabolu tatlımız ve coğrafi işaretini de aldık Hayrabolu tatlımızın. Bunun dışında bir de Çerkez Müselim beldemize ait pabuç köfte olarak nitelendiren büyük bir 50 gramlık bir köftemiz var. Bu köftemiz de gerçekten çok lezzetli ve damakta hoş bir lezzet bırakan bir yemeğimiz. Bunları yemek için de yine bütün misafirlerimizi buraya bekliyoruz, vatandaşlarımızı bekliyoruz, misafir etmek istiyoruz.
Bölgenin verimli topraklarına sahip olan Hayrabolu arazisinin %60'ı ova, %35'i hafif engebeli olup %5'i orman örtüsüyle kaplıdır. Bu özelliği özellikle tarım ve hayvancılığın gelişmesinde önemli rol oynamaktadır. Ayçiçeğin büyük bir gelir kaynağı olduğu Hayrabolu'da, adına düzenlenen festivalde her yıl birçok ziyaretçisini ağırlamaya devam etmektedir.
Yaklaşık 32 yıldır Hayrabolu Ayçiçeği Festivalimizi yapıyoruz. Bu yılda yine 10, 11, 12 Ağustos tarihlerinde Hayrabolu'muzda festivalimizi gerçekleştireceğiz. Birçok etkinliği birlikte yaşayacağız. Yine sürpriz sanatçılarımızla 3 gece konserlerimiz olacak. Tüm vatandaşlarımızı, gönlü Hayrabolu'da olan ve kökeni Hayrabolu'da olup da şu anda yurt içinde, yurt dışında ikamet eden bütün Hayrabolu hemşehrilerimizi ve vatandaşlarımızı 10, 11, 12 Ağustos'ta misafir etmek istiyoruz. Bekliyoruz efendim sizleri de. Haziran'ın ilk haftası biliyorsunuz süt şenliği olarak kullanılıyor, süt günü olarak kutlanıyor. Biz de özellikle gölet bölgemizde yeşil alanımızın olduğu bir bölge. Orada ördeklerimiz var, bir takım hayvanlarımız da var suda yaşayan. Onlarla birlikte çocuklarımıza sütü, süt ürünlerini, sütün önemini, beslenmemizdeki yerini beyinlerine işlemek, hafızalarına işlemek için böyle bir festival veya şenlik diyelim, ne dersek diyelim, bir eğlenceyle birlikte eğitim amaçlı bir festivalimiz var, şenliğimiz var. Bu sene de yaptık çok şükür. Yaklaşık 2000 üzerinde ailemiz ve çocuklarımıza katılım oldu. Çok güzel eğlendik. Onlara süt ve süt ürünlerinden bir takım gıdalar tattırdık, ikramlarda bulunduk ve gerçekten hoş bir etkinlik oldu. Ve bunu her sene de yapmaya devam edeceğiz.
Ayçiçeği üretiminde Türkiye birincisi olan Hayrabolu, ayçiçeğinin yanı sıra buğday ve kanola üretiminde de adından söz ettirmektedir.
Şu anda biz tarımda özellikle ayçiçeğinde ilçe bazında Türkiye birincisiyiz. Yani ilçeler arasında ayçiçeği üretiminde Türkiye birincisiyiz. Hayrabolu'muzu da ekilir dikilir alanımız 700 bin dönüm ekilir dikilir alanımız var. Özellikle ayçiçeği, buğday ve kanola üretimi ilk başta gelmekte. Yine hayvancılıkta da büyükbaş ve küçükbaş hayvancılığımız da devam ede gelmekte. Vatandaşımızın ana gelir kaynaklarından bunlar yer almaktadır. Desteklemelerimiz tabii ki devam ediyor. Özellikle Türkiye Süt Üreticileri Birliği Başkanımız Tevfik Keskin Beyefendi bizim Hayrabolu'muzdan çıkmış bir değerimizdir. Şu anda tüm ülkede sütle ilgili olarak gündemi kendisi hükümetimizde olsun, süt üreticileriyle olsun ve sanayicilerle olsun ilişkiyi sağlayan Tevfik Bey'dir. Onunla da biz yine gurur duyuyoruz.